Serhat denince akla ilk ne gelir?
Serhat denince akla ilk dost gelir. Serhat denince akla ikinci e, patron gelir. Serhat denince akla üçüncü de can gelir.
Serhat abim deyince aklıma e, reis gelir. Serhat abim deyince aklıma patron gelir. Hani en güzel de e, Serhat abim deyince bir e, aile olduğumuz aklıma gelir.
Serhat e, denince akla ilk ne gelir?
Serhat deyince akla e, benim için dostluk gelir her şeyden önce. E, çünkü Serhat benim dört yıllık arkadaşım, dostum. E, güven gelir, sadakat gelir. E, tomrukluk gelir ara ara. E,
Öpücük ver bana bir tane.
Mua. Yavrum benim.
Serhat denince akla ilk ne gelir?
Dost, arkadaş, sırdaş, kardeş. Birçok şeyim o benim burada. İyi ki varsın diyorum, iyi ki tanışmışız demeyi çok seviyorum.
Serhat abim deyince aklıma e, reis gelir. Yalnız bu ses bana geri dönüyor. Az önce daha önce gelmiyordu.
Yenge sen kapatsana şimdi.
<laughs> Çok pardon, benim açık kalmış.
<laughs> Sen kapatsana.
Serhat deyince aklıma huzur gelir, dost gelir. Serhat'ın yeri bende çok farklıdır. Arkadaştan öte kardeştir. Dört yıldır artık biz bir aile olduk. S L'de benim en kıymetlilerden biridir. En tatlıdır, samimidir, olduğu gibidir Serhat. İyi ki doğdun benim tatlış Serhat'ım. Nice yaşlara. Seni çok seviyorum. Mua.
Süper.
Abi hızlı sayma ya. Serhat deyince. <laughs> Abi sen sus, sen sayma, ben sayacağım.
Çok uyusunuz.
Abi say hızlı say.
Efe saymaya başla.
Serhat e, denince akla ilk ne gelir?
Türkiye'de Serhat isminden seksen sekiz bin yüz on dokuz tane olduğu, İstanbul'da Serhat isminden on altı bin sekiz yüz doksan iki tane olduğu, Serhat isminin kullanım sıklığının ise Türkiye'de dört yüz altmış yedi kişinin içinde sadece her birinin isminin Serhat olduğu aklıma gelir. Serhat on numara beş yıldızı da benden olan bir insan.
Serhat.
Hiçbir şey gelmiyor artık aklıma.
Çok pardon.
<laughs> Tamam. Ablam kendine geliyor mu? <laughs> Tamam mı?
Tamam tamam. Başlayalım.
Serhat deyince aklıma sevgi, dostluk, kardeşlik, e, aklıma <clears throat> daha çok... Bir dakika kapat kapat bir saniye bir saniye olmadı bir saniye. <laughs> Heyecanlandım. Ben şu telefonu kapatayım bir saniye. Serhat deyince aklıma sevgi, dostluk, kardeşlik, aile geliyor. En başından e, sonuna kadar söylesem eğer altı senedir Serhat'ı tanıyorum e, S L hayatımda. Ondan hiçbir e, şekilde sert sözler, kırıcı sözler hiç duymadım. Onun için onu çok seviyorum. Onun S L hayatında Serhat'ı tanıdığımdan beri hiçbir zararını görmedim. Ve bana abilik yaptı, dostluk yaptı. Onu çok sevdiğimi buradan e, söyleyerek doğum gününü kutluyorum.
Serhat deyince aklıma ilk gelen e, en kısa zamanda tanıdığım ve kendini çok sevdiren ve dinlemeyi bilen bir abim gibi görüyorum. Kendisine kucak dolusu sevgi ve saygı, iyi ki doğdun abim.
Ee, Serhat abi denince e, yardımlaşma geliyor aklıma. Serhat abi denince sevgi geliyor. Serhat abi denince vefa geliyor. Ee, Serhat abi denince aile geliyor. Ee, iyi ki varsın abi. Doğum günün kutlu olsun.
Ortim Videnam. Dediler ki Serhat deyince aklınıza gelen ilk kelime nedir? Tabii ki güven. Bir cümleyle anlat dediler. Ama sen bir tek cümleye sığmazsın ki. Yine de şunu söyleyebilirim. İnsanların hayatında olmam bana göre bir ayrıcalık. Tüm S L yaşantım boyunca hep omuz omuzaydık. Birlikte güldük, birlikte hüzünlendik. Yeri geldi birbirimizin ömrünü tükettik. Her daim yaşantımın bir parçası olman dileğiyle. Nice mutlu yıllar Ortim.
Serhat ile kısa süre oldu tanışalım. Şu ana kadar diyebileceğim onun çok iyi biri olduğu, Second Life'da ender bulunan insanlardan biri olduğu. İyi ki tanımışım seni Serhat. Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Hayatım dünden beri seni kova kova bir hallere koydum. Onun için kusura bakma aşkım. Hani bazen insanlara güvenmemeyi öğreniriz, insanlardan korkup kaçmayı. Sen bana güvenmeyi öğrettin, insanlara olan sevgiyi geri verdin. Karanlığımda aydınlanan ışığım oldun, huzurum, mutluluğum, sevincim, aşkım, hayatım oldun. Sen aslında benim her şeyim oldun. Bazı zamanlarda sana ben odun dediğimde bile aslında sen benim oldun. Huysuz kadınım olduğumu söylediğinde bile aslında ben senin oldum. Karanlığıma aydınlanan ışığım, iyi ki benim oldun, iyi ki sen oldun. Seni çok seviyorum aşkım. Doğum günün kutlu olsun ama hep bizle olsun.